Bugün arka kampana frenlerin değişimini yapacağız. Değişim için bize lazım olan anahtar şu anda otuz altı lokma. Kenarları ince olacak. İnce olmadığı için bunu ispiralle biraz aldık. İncelttik. Tekeri söktükten sonra bunu daha önce söktüm ben. Şunu bıçak bir şeyle kenarından kaldırarak çıkartıyoruz koruma kapağı. Daha sonra otuz altı lokmayla bu bayağı güçlü bir anahtar gerekiyor. Şu şekilde bir sistem yaptık. Şöyle uzun uçlu. Bunu takarak şuradaki somunu söküyoruz. Sonra el frenini indiriyoruz tamamen. Gerekirse kanalımda el freni ayarlama videosunda oradaki vidayı da gevşetiyoruz. O videodan o vidayı görebilirsiniz el freni ayarlama diye. Kampanayı çekip çıkartıyoruz. Bunun için tornalattırdım ben daha önce. Söktüm demiştim size. Bu şekilde eğrilikler vardı. İçini tornalattırdık. İki taraf eşit değildi. Onu da eşit yaptırdık tornada. Şimdi bu yayları sökerek devam edeceğiz. Şuradan çektim. Böyle bir karga burunla yayları sökeceğiz. Bunları sökmek biraz uğraştırıcı. Bir taraftan daha kolay sökülüyor. Daha önce şunları söksek. Şunlar tutuyor zaten. Bunları çevireceğiz şöyle. Bastırıp ortasına ayrı çevirmemiz lazım. Bu şekilde gördüğünüz gibi buraya oturuyor. Şuradaki dil çevirdiğinizde çıkıyor. Biraz uğraştırıcı bir iş bu. Yaylar olduğu için biraz can sıkıcı. Şöyle dıştan bastırıyoruz. Ortaya çeviriyoruz. Tabii daha önce buranın resmini bir çekin. Ona göre yayların yönünü görün. Ben video çektiğim için şu an resmini çekmiyorum. Diğer tarafı değiştirdim zaten. Oradan da çektim fotoğrafını. Şimdi bunu attırabiliriz aslında.
Bu şekilde attırdık bunu. Takarken bunları yerine koyup sonradan yayları takacağız. Bakın şurada el freni var bunu tutan. Onu biraz gevşetip çıkaracağız. Bazen ikinci kişi yardım gerektiği için videoyu durdurduk. Çıkardık tamamen el frenini de. Fren olarak Ferodo'yu seçtim. Orijinal bir balata bu da. Orijinal üretici. Üzerinden de boş çıkmıştı daha önce. Yine boş takmıştım. Bu kez değişiklik olsun dedim. Bunlar çok bitmemiş gibi görünüyor ama altı yedi sene oluyor neredeyse. O yüzden bunlar epey bayatladı, artık tutmuyor. Belli bir sürede değişmesi gerekiyor, bitmese bile. Şimdi burada takarken ilk önce el frenini takıyoruz. Şuradan aradan bu burayı geçirerek ilk önce burayı takacağız. Gerisi söktüğümüz sırayla değil aslında. Şunu bir takayım önce. Dur dur burada. Şurada yayı en sondaki deliğe taktık. Şurada küçük bir hata yapmışız, düzelttik. Şu buranın yayı burada olacak. Bu yayı sündürüp şu en baştaki deliğe takacağız şimdi. Böyle sündürüyoruz. Uzun olan yayı taktık. Şimdi kısa olanı takacağız. Şu alttan şu diğer tarafa birleştireceğiz onu. Yaylarınızın ucunda böyle biraz açılma olduysa onlar da hafiften kapatın yine. Böyle. Bu şekilde. Bunu da taktık. Son olarak bu yayı takıyoruz. O da şuranın. Şu anda yayların takılı. Tamam. Şöyle tam olarak bir çekelim bunların neyin nerede olduğunu. Şöyle. Bak, görüntü bu şekilde olacak. Şimdi kampanayı ayarlayacağız bunlara göre. El frenini ayarlayacağız. Şuradan ayarlanıyor el freni. Kampanayı taktığımız zaman kampanaya hafiften dokunacak. Sürtmeyecek çok fazla ama dokunacak şekilde ayarlayacağız. Bakın şu an hiç değmiyor.
Bunu şuradan çevire çevire tornavidayla da olur. Çevire çevire ayarlayacağız bunu. Böyle bu şekilde açılacak bu. Tekrar deniyoruz. Bunu böyle deneme yanılma yoluyla gevşekliğini, gevşekliğini, sıklığını bulacağız. Şu anda hemen hemen tamam. Bu birazcık zaten alacak onun payını. Bu ayarda olacak. Hafif dokunacak ama sürtmeyecek çok da. Bu birkaç kilometre hiç değmez hale gelir zaten. Biraz da el freninin vidasından ayarladık mı? Tamamdır bu. Sonrasında şunu sıkıyoruz. Bunu sıktıktan sonra da şu kenarını şuraya göre hafiften eğiyoruz. Zaten sökerken görürsünüz onu. Eğiyoruz. Gerisi söktüğümüz şekilde toplanacak. Benzer videolar için kanalımızı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Teşekkürler.